Bir deprem gündemde. Tabii ki bu bize çok yakın bir bölgede gerçekleşmekte. Ege Denizi'nde gerçekleşmekte. Biz bunun için neler yapıyoruz? Daha önce biz bir deprem çalıştayı yapmıştık ve orada hangi kurumların hangi görevleri hangi terminde yapacağını her şeyi çok net bir şekilde ortaya koymuştuk. Bizim imar planlarında riskli bölgeleri tespit edip mikro bölgeleme çalışmalarıyla, jeolojik etütlerle bu tespitleri yapmamız ve yapı stoğunu tabii ki arkasından hemen tespit etmemiz gerekiyordu. Bunları da yaptık. Yaklaşık yedi bölgede mikro bölgeleme çalışmaları yaptık. Kalan altı ilçemizde de şu anda devam ediyor bu çalışmalar. Mevcut yapı envanterini ortaya çıkarıyoruz. Yani riskli yapıları belirliyoruz. Ayrıca yine olası bir deprem anında toplanma bölgeleri, yani deprem sonrası yapılacak olan çalışmalar, faaliyetler, sonra acil eylem planları, kriz masaları, deprem sonrasında etkilenecek olan kırılgan gruplar dediğimiz yaşlılar, kadınlar, çocuklar, engelliler gibi gruplara yönelik çalışmalar. Bunların hepsiyle ilgili planlarımızı yaptık. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra bir deprem vergisi konulmuştu. Daha sonra bunun ismi iletişim vergisine dönüştürüldü. yirmi dört yıldır bu deprem vergisi toplanıyor. Yaklaşık kırk iki milyar dolar. Eğer bugün o kırk iki milyar dolar harcanmış olsaydı konutların yenilenmesine veya dönüşümüne toplamda bir milyon üç yüz bin konut yenilenmiş olacaktı. Biz üzerimize düşenleri yapıyoruz zaten. Ben burada deprem hazırlık çalışmalarımla beraber geldim. Muğla'da neler yaptığımızı buradan gösterebilirim. Yani Muğla üzerine düşeni yapıyor. İlçe belediyelerimiz, Büyükşehir Belediyemiz, valiliğimiz, orada herkes üzerine düşeni yapıyor.